Evet dostlarım, hepinize selamlar. Uzun zamandır Minecraft videosu gelmiyordu. Arda'yla Minecraft'ın dibine kadar kanalında Minecraft yoktu yani. Ama Arda'yla oyunun dibine kadar diye değiştireceğim. Çünkü farklı tarz oyunlar da oynayacağım. Bugün Minecraft oynayacağız ama normal Minecraft değil arkadaşlar. Bed Wars oynayacağız. Şöyle bunda mıydı yoksa? Bunda da Bed Wars vardı sanki. Ski Wars var, Jake Wars var. Jake Wars güzel değil, pasta koruyorsunuz. 2 saattir oynuyorum. Bed Wars takımlı daha güzel. Bed Wars ya bundaydı ya Lifeboat'ta. Hah, Lifeboat'taymış. O zaman hemen şöyle sunucuya katılalım. Bed Wars oynayalım bir. Bed Wars'ın ne olduğunu bilmeyenler varsa arkadaşlar, takım oluyorsunuz. Ya bir yatak var, sizin takımınızın yatağı var. Başka takımlar sizin yatağınızı kırmaya çalışıyor ve onlar sizin yatağınızı kırdığında sizin takımdaki herkes ölünce artık sizin takım kaybetmiş oluyor. Yani o yüzden herkes yatağın etrafına bloklar koyarak falan korumaya çalışıyor. Yatağını kendince gelişmeye çalışıyor. En sona kalan ada kazanmış oluyor. Yatağınız kırılmadan önce öldüğünüzde bir daha doğabiliyorsunuz. Ama yatağınız kırıldıktan sonra bir daha doğamıyorsunuz. Ölürseniz. Şimdi normal survival var. Bu var. Creative mod var istersek. Ondan sonra Skyblock var. Savaş var ama Bed Wars değil. Bed Wars burada. Oo, kaç oyuncu lan öyle? 2003. 2003 senesi. Kaç kişi? Tek kişi asla olmaz. İki kişi asla olmaz. Çağırmadım. Bed Wars oynayacağım. Videodayım. Videodayım, fazla bağırma. Bed Wars şimdi dörtlü mü oynasak yoksa 12'li iki takım mı? 4 takım 4 arkadaşlı bence. Tıkladık Bed Wars'a. Niye olmadı? Yazı da çıkmadı. Yanlışlıkla çıkış mı yaptık acaba? Ha. Uh-oh. Neden olmuyor abi? Ne diyor? Ah, Herobrine Notch, Hermine Steve. Steve'im abi, ben neyim? Dolu diye mi acaba? 20 saniye bekle, bekleriz. 10 saniye. Abi el başlaması için biz önce bir yere şey yapması gerekmiyor mu?
Allah. Niye olmadı bu Bed Wars şimdi? Acaba çıkıp Jake Wars mı yazsak? Tek kişi de zor oluyor ama. Şey var arkadaşlar. Aa, o bunda değildi. O Mineplanks'tı. Abi ya niye olmuyor be? Tamam o zaman çıkalım bu sunucudan. Mineplex var. Arkadaşlar bu arada sunuculara katılabilmek için önce oturumu açmanız gerekiyor. Oturumu da Microsoft hesabıyla açıyorsunuz. Gmail falan soruyor. Robot musun değil misin testi yapıyor. Çok kolay. Belli bir şifre olması lazım. Mesela diyelim siz Minecraft'ını kaldırdınız, bir daha indirdiniz. Oturum açı tıklıyorsunuz. Şifreyi girince tekrar bu hesaptan devam ediyorsunuz. Başka bir hesap açmak istiyorsanız başka bir Gmail ile başka bir hesap açabiliyorsunuz. Mesela benim oturumum açık. Başarımlar falan öyle gözüken oturum açmadan başarım kazanamıyorsunuz zaten. Karakterim de şöyle. O yüzden katılabiliyorum. Bir de Pilar MC diye sunucu var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere. Dünya ünlü Türkiye haritalı sunucu. Ona katılmayı hiç istemiyorum çünkü Türkiye haritası etkin değil şu an diyor. Türkiye haritası etkin olduğunda size de gösteririm. Sizle beraber oynarız. Bunda da Jake Wars var. Bunda da vardı galiba ya Bed Wars. Bir bakalım. Yoksa en kötüsü bunda şey var. Build yarışları 5 dakika veriyor. En iyi build'i yapan kazanıyor. Ben 5 defa oynadım onu az önce. Bir tanesinde ikinci oldum. Ötekilerinde birinci oldum. Nasıl? Nasıl server çöktü ya? Çökmemiştir abi o. Sen yanlış görmüşsündür. Şimdi çıktım ben ondan, videoyu başlattım. Ondan çıkıp videoyu başlattım. Nerede o Mineplex? Katıl abi. Hah, yerleştiriliyor sonunda. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ı indiremeyen, tabii bu devirde indirmeyi bilmeyen yoktur da gene de söyleyeyim, ben de bilmiyordum eskiden, çok eskiden tabii, 4,5 yıldır oynuyorum. Bilmiyorken hep başkalarından kıskanırdım falan. Çakma Minecraft'lar bulurdum Play Store'dan, Craftman gibi oyun tarzları. Ya bilmeyenler varsa videosunu çekebilirim, OSD'sikilerin APK'si gibi. Şimdi bakın dediğim Jake Wars var. Mob Arenası, Block Savaşı, Sky Wars var. Ada Savaşı o.
Creative'de ev yapıp satabiliyorsunuz. Ben onda dün akşam tam yatma öncesi bastım. Annem geldi, telefonu aldı gitti. Boş arsa orada öyle duruyor. Giriş yapmama da izin vermiyor, yani o gitti. Survival'da herkes birbirini öldürüyor bir şey yapmadan. Jack Wars'ta tek kişilik bir şey yapamam. Block Hunt ne acaba ya? Bloğa dönüşmeli saklambaç mı anlamadım. Deneyelim mi? Deneyelim, ben bunu hiç denemedim. Açıldı bir şey. Ama ne? 40 saniye diyor. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Hunter galiba düşmandı. Bunlar Hider, bunlar Hunter. İki ayrı takım olacağız bildiğim kadarıyla. Birisi bloğa dönüşecek, öteki takım bulacak. Bildiğim kadarıyla öyle anladım. Bildiğim kadarıyla bir takım bloğa dönüşecek, öteki bulacak. Ben bloğa dönüşen miyim? Galiba ben bloğa dönüşen takım. Tamam, anladım. 4 kişi blok olarak saklanıyor benim gibi. Geri kalanlar 11 kişi bulmaya çalışıyor. Bak mesela blok olmayanlardan bir tanesi galiba. Bu beni mi okluyor? Öldük ya. Arkadaşlar bu güzel değilmiş ya.
Arkadaşlar bu güzel değilmiş, çıkalım. Video başlayalı 9 dakika oldu, hala doğru dürüst bir oyuna giremedik. Bed Wars olsaydı girecektim. Şimdi onu da iki el oynadım. Birinde bir takım kala kaybettim ama öyle böyle değil yani. Böyle iki stack falan end taşım, böyle elmas setim vardı. Atmıyorum şu an, gerçek. Takım kalmıştı. O takım beni öldürmedi. Ben köprü üstünde yürürken aşağı düştüm. Bizim yatağı da kırmışlardı. Ama daha takımdakiler hepsi ölmemişti. Survival mod falan filan. Ha, bunun survival modu güzel değil. Hangisinin survival güzeldi ya? Unuttum bak şimdi. Lifeboat'ın survival hiç güzel değil. Bir de bununkini deneyelim. Katıl. Ve hatta biz direkt build yarışına girelim. Bu arada arkadaşlar oyun sesi benden fazlaysa lütfen yorumlara yazın. Çünkü ben anlayamıyorum yani. Kendi sesim biraz az çıkıyor. 10 dakika oldu, biz hala doğru dürüst bir oyuna giremedik. Arkadaşlar dün akşam saatlerinde video yayınladım. Biraz kötüydü biliyorum ama uygulama falan bilmiyorum nasıl yapacağımı. Jose Designer artık APK oynayacağım çünkü normalde 3 saatte bir geliyor. Bu işi bitirince 9 saatte bir geliyor. Yani ben bütün işleri yapsam bile 4 gün ara versem bile 4 milyar falan anca toplayabiliyorum. O da 2 eşya alınca bitiyor. Yani size 2 dakikalık videolar göstermek istemiyorum. Survival'a mı girsek? Sky varsa mı? Jake varsa mı? Yarışmaya girelim.
Bu annenin telefondaki Squid Game'i kaldırıyorum.
Ne oluyor? Sıçtığının farkında mısın? Niye olmuyor? Pilot server. Ana server çöktü mü? Mob arenasına girelim. Mob savaşı. Mob arena neyle yarışacağımızı mı seçiyoruz? Ben bununla yarışırım be. O kadar param yok ki. Bu oyunlardan kazanmışımdır ya. Bu kadar. Kazanmamış mıyım? Aa, benim 135 games tek varmış daha.
2, 1, 0. Başladı da. Neyle savaşacağız abi biz? Aha. Aha, anasının gözüne ne oluyor? Green Team. Yeşil takım mı? Ne alaka diyeceğim de abi canavarlar nerede? Ha, niye çıktık ya adamlar geliyorlar çıkıyorlar. Olan kalanı oluyor. Round 1 5 tane vardı. Ben hepsini gebertirim, bütün puanları toplarım. Çok iyi. Bunlar niye böyle yavaş abi? Gerçekçi zombi modu mu yaptılar? Bitti işte. Ha, bitmedi. Oğlum bana da bırakın. Yetişemiyorum abi. Hıza yetişemiyorum yoksa. Bitti mi? Ha. Diyor bir şeyler al. Paramın hangisine yettiğini nereden bileyim ben? 11 gold'um varmış. 11 tane gold'um varsa şöyle 10 gold'luk bir çelik yelek alalım ya. Değil mi? Bakalım. İyi oldu aslında. Ha, geldiler. Ne kadar öldürürsek o kadar çok alacağız. Hadi çekilme ama abi, ben de öldüreyim. Ben de öldürmek istiyorum. Şş, ben de öldüreceğim. Ama bana da söyler misiniz şunların nerede olduğunu? Round 2 diyor. Aha, orada orada orada. Hepsini ben de öldüreceğim. Oha, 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 bu kadar değil, bu kadar da değil, bu kadar da değil. Öldür, öldür, öldür. Ben kaç tane öldürdüm? Abi bırak bir ya. Ben buldum yeri, siz daldınız. Ben buldum, siz daldınız. Olmaz ki böyle. Ben bir de iron olayım şöyle. Başka 14'üm daha kaldı. Tabi okunu da alacağız. 9 tane kaldı. Sen de bu oyunu aldırıyorsun. 9 tane kaldıysa 8 ile de pantolon alalım. Heh, gelin bakalım şu çocuklara. Abi nasıl ben yay almadan okçuluğa mı girdim? Nerede hepsi üstte?
Abi ne kadar ölürsem kar ya. Ya biz iki kişi tek kaldık herhalde ha. Ötekiler hepsi çıktı. Ben okumu da alabilir miyim abi? Az önce ok vermemişsin. Şöyle başlasa. Ha. Abi bunlar niye böyle yavaş? Dibine gitmek daha kolay belki. Oku boşa mı aldım lan? Sık. Sık. Ha ben vurdum onu. Hiç üstüne alınma. Abi benim bütün oklar gitti. Sen benim attıklarımı öldürüyorsun ya. Neyse. Bir tane kalmış diyor. Şimdi kesin örümceğin teki tepeye çıkmıştır. Tırmanıyorlar ya. Aa burada adam gebertti ya. 16 tane toplamışım en azından, güzel bir şey. Ben şunu bir iron kılıç. Heh. Tamam arkadaşlar, bu el bitince bırakalım. 17 dakika oldu video. Şimdi gelmesi lazım artık canavarların. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Ateşli köpekler ne alaka? Hop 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 hop. Ateşli köpek ne alaka oğlum? Yani mob gelecekti. Kış. Aha burada.
25 tane, 9 tane mob kalmış. Abi benim de gebertmem lazım. Ben de bunları alayım oradayken. Hani hoş yaparlar ya. Nerede oğlum bu? Bak onu ben bulacağım. Onu ben bulacağım. Bir dahaki ele daha güçlü ben geçeceğim. Bir tane kaldı. Bitirmesin la, bitirmiş. Şimdi 15 tane ile ben bir şey yapamıyorum. Bir tek işte şu gelse ok. Yok, ona gerek yok. 10 tane ile bir tane şunu al. Tamam, 5 tane kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız arkadaşlar bunlar bir kez öldüğünüz mü gidiyor. Allah. Amacımız bunları öldürmek de bunlar bizi öldürmesin. Şunları öldürsek daha mı fazla puan gelir? 7 mob kaldı. Hepsini ben öldürdüm zaten. Bu hiçbir şey yapmadı ki. En çok puanı ben topladım kesin. Bunu da benim, bunu da benim, bu da benim, evet benim. Bir tane kaldı, aha burada. Benim o, benim o, benim o, benim o, benim. Huh. Ne oldu? Ne oldu? 23. 23'e ne yapabiliriz? Bence ben bu elde bekleyeyim. Bir sonraki ele elmas kılıç alayım. Bakın bir tane öldürmeseydim var ya şu an elmas kılıç alıyordum. Ne oldu, kazandık mı? Yok. Hı. Hop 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 hop, canavar bayağı var, 27 mob abi, ne yapıyorsun sen? Abi ben ölürüm ha, ben bu kadar boşa yapmadım bak lütfen. Lütfen yani ben bu kadar eli boşa gelmedim. Şu arkamdaymış. Hoş lan, benim aldığımı da demiyor.
Canım az, canım az, canım az, yemeğim yok. Ha, orada iskelet var. Risk alsam mı? Almam yani. Bak zombi var, git adam akıllı. Zombi öldür değil mi? Zombi de bulaşıyor bana. İki mob kaldı. Hop bir tane kaldı. Onu da ben bulacağım. Onu da ben bulacağım. Buldun mu sen? Örümcekmiş kalanı. Kesin yukarı falan çıkmıştır diyecektim, yok. Heh. Hop bir tane şunu aldı. Bir tane altın elma. Bir tane de şöyle. Tamamdır. Ye şimdi bunu. Tamam, oh be. Anasının gözü, bismillahirrahmanirrahim. Abi ben sana veremem. Dal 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 dal. Ben sen ay ölmek istemiyorum. Dal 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 oğlum ya. İstemiyorum, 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 istemiyorum. Oğlum hayır, oğlum hayır, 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 hayır. Ben şöyle açık alana geleyim ya. Dar alanlar beni yorar artık. Böyle alışveriş yapabiliyor muyum? Alışverişi nasıl yapıyoruz oyun içindeyken? Hayır abi, markete girme, markete girme. Allah. Çöle gitsem kutup ayısı beni buluyor. Kutuba gitsem deve beni buluyor. Abi gitme bana böyle değmemeniz lazım bana. Aha öteki geldi. Abi ben bunları alırsam ben de kazanırım. Şöyle hepsinden bir uzaklaşayım. Abi 2,5 kalbim kaldı. İmkansız ki benim kazanmam. Öteki de öldü. Sakın abi bak ölünce sen benim iki kalbimi bırak. Sakın. Abi hayır. Bir tane daha atak şansı. Abi benim nasıl param yok? Benim nasıl param yok? Ben o kadar oynadım. Kazanmam lazım bir iki bir şey. Abi ciddi olamazsın. Ya 3 şey kala kaybetmiş olamam abi, ben bir daha oynamam bunu ya. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim.
Hepinize görüşürüz. Bay bay. Dur. Puan verecek herhalde son kalan ben olduğumda. Kaç puan vereceksin abim bana? Yo yo, bir daha başlatma sen, benim puanımı ver.